Türkiye'nin ilk sanayi kuruluşlarına ev sahipliği yapan Uşak, tarım ve hayvancılık alanında üretici, çiftçi, sektör profesyonellerinin buluşma noktası olmaya devam ediyor. Bu amaçla gerçekleşen Uşak Tarım ve Hayvancılık Teknolojileri Fuarı kapılarını yedinci kez açtı. G L Platform Fuarcılık Organizasyonu, Uşak Valiliği, Belediye, Oda, Borsa, Birlik, Kooperatif ve derneklerden oluşan sivil toplum kuruluşlarının destekleriyle yirmi iki yirmi beş Eylül iki bin yirmi iki tarihleri arasında gerçekleşen fuarda katılımcı firmalar, bölge üreticileri, çiftçileri, yetiştiricilerine hitap eden araç, makine, ekipman, teknoloji, ürün ve hizmetlerini Ege illerinin yanı sıra yurdun farklı illerinden gelen ziyaretçilere tanıtarak ticaretini gerçekleştirdi. İl protokolü ve milletvekillerinin onurlandırdığı açılış töreninde bölgenin gelişen yapısı ve Uşaklı üreticilerin beklentileri dile getirildi. Tören sonrası protokol katılımcı standlarını gezerek yakından ilgilendi, ürünler hakkında bilgi aldı. yüz yetmiş markanın katılım sağladığı fuarda çevre il ve ilçelerden gelen ziyaretçiler, çiftçiler, tarım ve hayvancılık ticaretiyle uğraşan esnaf, kurum ve işletmelerin gösterdiği yakın ilgi katılımcılar nezdinde memnuniyetle karşılandı. Kadın çiftçiler arasında düzenlenen bilgi yarışması da önceki yıllarda olduğu gibi renkli anlara sahne oldu. Dört gün toplamında altmış binin üzerinde ziyaretçiyi ağırlayan Uşak Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda ilk organizasyondan bu yana desteklerini esirgemeyen, Fuar Düzenleme Kurulu'nda yer alan sektör önderlerinin görüşleri yol gösterici olmaya devam ediyor. Desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen tüm kurumlarımıza, değerli düzenleme kurulu temsilcilerimize, katılımcı firma, çiftçi ve ziyaretçilerimize teşekkürlerimizi sunarız. yirmi yirmi üç Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında yeniden görüşmek dileğiyle.